Çocuğu olan ailelere Haziran ayı müjdesi. 1 ila 2-3 4 ila 5 çocuğu olana dün para verildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, destek programları çerçevesinde dar gelirli vatandaşlara ödeme yapmaya devam ediyor. Haziran ayında sosyal yardım ödemeleri hak sahiplerine iletiliyor. Destek ödemeleri belirli bir takvime göre düzenli olarak verilirken, Kurban Bayramı öncesinde de sosyal yardımların hesaplara yatması bekleniyor. Bu çerçevede, Aile Destek Programı'nın alt başlıkları arasında yer alan çocuk desteği ile ilgili araştırmalar sürerken, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemi Göktaş da Haziran ayı ödemesine dair bilgi verdi. Çocuk Desteği Haziran 2023. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Haziran ayında da çocuk desteğini dar gelirli hanelere iletti. Hane içindeki çocuk sayısına göre 350 TL ile 650 TL arası değişen desteğe ilişkin açıklamada bulunan Bakan Göktaş, desteğimizden yararlanan hanelerimize çocuklarının masraflarını karşılayabilmeleri için aylık ödeme yapıyoruz. Çocuk destek bileşeni kapsamında hanelerimize aylık 350 TL 650 TL tutarlarında ilave destek sağlıyoruz, dedi. Sosyal yardım ödemeleri Haziran ayı. 350 TL'den başlayan ve çocuk sayısına göre 650 TL'ye kadar yükselen destek ödemesine ek olarak, sosyal yardım ödemeleri de düzenli olarak hak sahiplerine iletiliyor. Söz konusu destek ödemelerine ilişkin güncel gelişmelere, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi internet sitesinden erişilebilir.